Beşiktaş'ın çifte kupa zaferiyle tamamlandı sezon ve artık Avrupa kupalarında ülkemizi temsil edecek takımlar da netleşti. Beşiktaş Şampiyonlar Ligi'nde yer alacak. Ama asıl soru şu: hangi şartlarda? Çünkü doğrudan Şampiyonlar Ligi'nde yer alması ihtimali de var siyah beyazların ee, ve onun durumu da Chelsea belirleyecek. İşte Hürriyet gazetesi de aslında sadece Beşiktaş'ta değil diğer takımlarla ilgili durumu da anlatmış ayrıntılı haberinde. Şampiyonlar Ligi'nde Chelsea eğer ilk dörtte yer alırsa Premier Lig'de ve işte o zaman e, Beşiktaş e, Şampiyonlar Ligi'ne e, doğrudan katılacak, gruplara yer alacak, gruplarda yer alacak eleme turu oynamadan. E, Beşiktaş'ın e, eğer playoff turu oynayacak olursa seri başı takımlardan biri olacağını da ayrıca belirtelim. Gruptaki durum diğer takımların durumuna bağlı. Hangi torbada yer alacağıysa o e, duruma bağlı.
Beşiktaş'tan Mitrovic atağa temaslar başladı. Sezonu çifte kupa ile bitiren Beşiktaş transferde gaza bastı. Takvimin haberine göre Vincent Aboubakar'ın takımdaki geleceğinin belirsizliği sebebiyle golcü arayışı içine giren yönetim ilk hedef olarak Fulham forması giyen Aleksandar Mitrovic'i belirledi. Sırp golcü için İngiliz ekibiyle temasa geçildi. Fulham ile iki bin yirmi dört yılına kadar sözleşmesi olan Mitrovic'i bir yıllığına kiralamak isteyen Kartal, İngiliz ekibinin Premier Lig'den düşmesini bu transferde avantaja çevirmeye çalışacak. Değeri on sekiz milyon euro olan Sırp golcü için Beşiktaş'ın en büyük kozu ise Şampiyonlar Ligi bileti olacak. Fulham da Mitrovic'in kendisini gösterebileceği bir takıma gitmesine sıcak bakıyor. yirmi altı yaşında ve bir seksen dokuz boyunda olan Aleksandar Mitrovic yüksek fizik gücüyle ön plana çıkıyor. Sırp futbolcu kariyerinde altmış dört kez giydiği milli forma altında kırk bir gol kaydetti. Beşiktaş'ta bir başka gündem ise Salih Özcan. Rest işe yaradı. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunda Süper Lig ve Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanarak duble yapan Beşiktaş yeni sezon transfer girişimlerine başladı. İki kupada da hedefine ulaşan siyah beyazlar Şampiyonlar Ligi'ne özel kadro oluşturmak istiyor. Teknik direktör Sergen Yalçın'ın raporu doğrultusunda çalışmalara başlayan Kartal hedef isimlerini belirledi. Deneyimli hocanın orta sahayı güçlendirmek istediği öğrenildi. Gelecek ve gidecek isimler nedeniyle transferi yoğun geçirecek olan Kara Kartal'da ilk etapta Dorukhan'la sözleşme yenilenmeyecek. Mensah'ın da dört buçuk milyon euroluk satın alma opsiyonu kullanılmayacak. Orta alanda oluşan bu boşluk ise Salihlerle kapanacak. Fanatik'in haberine göre Alanyaspor'la kontratı biten ve boşa çıkacak olan Salih Uçan'ı adeta Galatasaray ve Fenerbahçe'nin elinden kaparak anlaşan Kara Kartal, Köln'le sözleşmesi sona erecek olan Salih Özcan için de girişimlerine hız verdi. Dış transferden sorumlu yönetici Erdal Torunoğulları önceki gün Salih Özcan için konuşulan rakamları biz veremeyiz, o defteri kapattık demişti. Bu restin işe yaradığı ve oyuncu cephesinin görüşmelere daha ılımlı devam ettiği öğrenildi. Önümüzdeki günlerde hem Salih Uçan hem Salih Özcan'ın gelecekleri netleşecek.
Beşiktaş'a transferde sekiz milyon euroluk kötü haber. Tarihinde üçüncü kez duble yapan siyah beyazlı takım ülkemizi Şampiyonlar Ligi'nde temsil edecek. Beşiktaşlı yöneticiler kadroyu güçlendirmek için transfer çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Josef de Souza ile sezon içinde sözleşme yenileyen siyah beyaz yönetim, başarıda büyük pay sahibi olan takımın iki yıldızı Ghezzal ve Rosier ile yola devam etmek için girişimlere başladı. Beşiktaş'ın Sporting'den kiralık olarak kadrosuna kattığı Rosier ile ilgili flash bir gelişme yaşandı. Kupa maçında da fileleri havalandıran yirmi dört yaşındaki sağ bek için Portekiz ekibinin kapısı çalındı. Record gazetesinin haberine göre Rusya'nın Dinamo Moskova kulübü Valentin Rosier için altı buçuk milyon euroluk bonservis teklifinde bulundu. Ancak bu teklif için ummadıkları bir tepkiyle karşılaştı. Dinamo'nun altı buçuk milyon euroluk teklifine başarı koşullarına bağlı olarak bir buçuk milyon euro bonus da eklendi. Ancak Rosier'in Rus kulübüne gitmeyi reddettiği belirtildi. Portekiz'de ligi bu sezon şampiyon tamamlayarak on dokuz yıllık hasrete son veren Yeşil Beyazlar'da başarının mimarı olarak gösterilen teknik direktör Ruben Amorim'in planları arasında Rosier'in gelecek sezon içinde bulunmadığı aktarıldı. Fransız sağ bekin takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılırken bu kez bu transferin bonservisiyle birlikte bir takıma gitmesi şeklinde olabileceği belirtildi. Sporting iki yıl önce oyuncuyu Dijon'dan beş milyon euro karşılığında almıştı. Rosier bu sezon ligde otuz üç maçta sahaya çıkarken bir gol attı, yedi de asist yaptı. Ziraat Türkiye Kupası'nda da dört maçta forma giydi ve iki kez fileleri havalandırdı. Milliyet'in haberine göre Beşiktaş futbolcuyu bir sezonluğuna kiralamak için Sporting kulübüne yıllık sadece iki yüz bin euro vermişti.